Son 5 dakika.
Son 5 dakikanız. Elif, Okan, yemekleriniz nasıl olsa orada.
Elif, o olmak üzere.
Tamam, ben bakacağım ona.
Burayı tertemiz bırakıyorsunuz bana. Birazdan teftişe geliyorum. Hadi kolay gelsin.
Hadi ben buraları halledeyim. Koş sofrayı kur sen de.
Tamam hadi ver.
Hızlı ol Okan, hızlı ol, hızlı, hızlı. Tabakları çabuk koy hadi. Bardakları da al, çatalları, kaşıkları çıkar Okan. Yapacaksın hadi, güveniyorum sana.
Bir şey seyredecek.
Peçeteleri çıkart Okan.
Son 2 dakika.
Okan hadi. Sufleyi hadi. Çabuk ol.
Fırına bak fırına Elif, bana cevap verme.
Fırın pişiyor, sen onu çabuk ol.
Hadi yeter konuştun.
Herhalde pişmemiş yemek yiyeceğiz biz burada Elif Hanım.
Hayır.
Bütün içini döktün bugün Elif.
Göreceğiz bakalım.
Görürsünüz yemeği yerken.
İyi hadi bakalım.
Okan hadi, saniyeler geçiyor.
Son 1 dakika.
Okan hadi.
Geldim.
Okan yetişemeyeceksin hadi. Bardakları çıkart.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Okan onları bırak, bardakları. Okan. Okan onları bıraksana. Okan. Okan. Okan ne diyorum ben burada? Okan bu ne? Bardaklar nerede?
Yetişmedi.
Elimize mi dökeceğiz suyu içerken?
Yapacak bir şey yok, yetişmedi.
Bir de meşrubat alıyorsun. Böyle mi diziliyor bu tabaklar?
Ya ne yapayım, yetişmedi.
Allah Allah ya.
Mutfak ne alemde?
Gel bak mutfak ne alemde.
Tabii hepsini ben yaptım çoğunu.
Nerede sen yaptın?
Tabii ki ben yaptım. Yani buralar zaten ben böyle bırakmıştım.
Ben bırak temizledim buraları. Her yer bak pırıl pırıl. Ben sen gibi miyim onu yetiştiremeyecek?
Sen koşsaydın Elif.
Sen dedim ben hazırlayacağım masayı diye.
Ya ben koşamasın diye sabah sabah sakatlandın diye dedim böyle. Yani ben sana incelik yaptım. Markete ben koştum. Yemeğe ben yaptım. Onu ben yaptım. Sen ne yaptın Elif? Bır bır çene yetiştirdin bana. Başka ne var?